Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den El-Vasi Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Vasi, her şeyi kuşatan, sonsuz ve sınırsız sıfatların sahibi, affı geniş olan, lütufları her şeyi kaplayan, bizi bu dünyada da ahirette de iyilik yaz, şüphesiz biz sana yöneldik. Allah buyurdu ki, azabıma dilediğimi uğratırım, rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır. Ayrıca rahmetimi Allah korkusu taşıyanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize inananlara yazacağım. Araf suresi yüz elli altıncı ayet. Verdiği rızık her şeyi kuşatan, rahmeti sınırsız olan, ilmi yüce olan, her şeyi kuşatan. Sizi yegane Tanrınız Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. O ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Taha suresi doksan sekizinci ayet. Yarattıklarını maddi manevi rahatlatan, rızıkları kuşatıp genişleten, mallarını Allah yolunda harcayanların örneği her başında yüz tanenin bulunduğu yedi adet başak çıkaran bir tohum tanesi gibidir. Allah dilediğine katlayarak verir. Allah zat ve sıfatlarına sınırsızdır. Her şeyi bilmektedir. Bakara suresi iki yüz altmış birinci ayet. Mekanları kuşatıp genişleten, kulların ilmi idrak seviyelerini genişleten, koruması her yeri kuşatan. Doğu da Allah'tandır, Allah'ındır, batı da Allah'ındır. Doğu da Allah'ındır, batı da. Nereye dönerseniz Allah'ın zatı oradadır. Şüphesiz Allah zat ve sıfatlarında sınırsız, her şeyi bilmektedir. Bakara suresi yüz on beşinci ayet. Hiçbir şey, hiçbir iş kendisinden gizli kalmayan. Kavmi onunla tartışmaya girişti. Onlara dedi ki, beni doğru yola eğitmişken Allah hakkında benimle tartışıyor musunuz? Ben sizin ona ortak konuştuklarınızdan korkmam. Ancak Rabbim beni korkutacak bir şey demesi hariç. Rabbimin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Hala ibret almıyor musunuz? En'am suresi sekseninci ayet. Allah'ın isimlerinden olan Vasi, ilmi ve merhameti her şeyi kuşatan demektir. Allah Teala kullarına bolca ihsan eden, rızıklarını genişletendir. Allah ilim, lütuf ve ihsan ile her şeyi kuşatmıştır. Nimetlerin bir kısmı fayda sağlayan türden, diğer bir kısmı da zararları gideren türdendir. Velhamdülillah.